Öncelikle cinsel kimliğiyle ilgili aşağılama, küçümsenme yaşayan bireylerde cinsel kimliğini kabullenmemekle ilgili, cinsel kimliğiyle barışık olmamakla ilgili sorunlar ortaya çıkabiliyor. Kendi kadınlığını kabul edememek, kadınlığıyla barışık olmamak ya da erkekliğiyle barışık olmamak gibi psikolojik sorunlarla karşılaşabiliyoruz. Çocukların yaşadığı cinsel tacizler onlar için ciddi travmalar yaratıyor. Çocukluk yaşlarında çeşitli fiziksel rahatsızlıklar, davranış bozuklukları, psikolojik bir takım sorunlarla ortaya çıkabiliyor. Ama ileri yaşlarda da psikolojik rahatsızlıkların oluşmasının en temel nedenlerinden birisi olabiliyor. Kişilik bozukluklarına neden olabiliyor. Kesinlikle bunlarla çalışılması ve bu travmaların çözümlenmesi gerekiyor. Yine cinsel şeyler, tecavüzlerde kadınlarda çok fazla gördüğümüz şey eşiyle yaşadığı, kendi isteği dışında gerçekleşen cinsel ilişkiler sonucunda cinsellikten soğuma, isteksizlik, keyif alamama, vajinismus dediğimiz cinsel birleşmenin gerçekleşmediği durumlar ortaya çıkabiliyor. Bir yabancı tarafından cinsel tacize ya da tecavüze uğrayan kadınlarda çok daha ciddi travmalar yaşanabiliyor. Sonucunda işte depresyona girmek, psikolojik birçok sorunun oluşması mümkün.